Hepinize yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok lezzetli bir kahvaltılık çörek tarifim var. Gerçekten yapım aşaması çok kolay ve üstelik çok gösterişli bir tarif. Dilerseniz sizleri daha fazla bekletmeden tarifimin yapım aşamasına geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Çöreğin hamuru için yoğurma kasesinin içerisine 1 çay bardağı ılık su, 1 çay bardağı ılık süt, kullandığım çay bardağı ölçüsü 125 mililitre. Yarım paket instans maya ekliyorum. Yani yaklaşık 5 gram kadar geliyor. Eğer elinizin altında kuru maya, instans maya yoksa yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. 1 yemek kaşığı toz şeker ekleyip kaşıkla bir güzel maya eriyene kadar karıştırıyorum. Maya eriyene kadar karıştırdım ve ardından yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Sıvı yağ yerine zeytinyağı da kullanabilirsiniz. 1 adet yumurta, beyazını hamurun içerisine kullanıyorum. Sarısını da çöreğimizin yüzüne sürmek için ayırıyorum. Bütün sıvı malzemeleri ekledim ve kaşıkla 1-2 defa karıştırıp azar azar unu ilave ediyorum. Öncelikle biraz un ekledim ve eklediğim unun üzerine yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum ve daha sonra kaşıkla karıştırmaya devam ediyorum. Bu çöreğimizin özelliği hamurunun ele yapışan cıvık bir hamur olması gerekiyor. O yüzden unumuzu lütfen kontrollü bir şekilde ekleyelim. Toplamda hamur için 3 su bardağı un kullandım. Ama her zaman söylediğim gibi unun kalitesine göre değişiklik gösterebiliyor. O yüzden mutlaka unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Elimle kabaca biraz toparladım ve üzerine bir yemek kaşığı ister tereyağı isterseniz margarin ekleyip hamurun içerisine yedirene kadar yoğuralım. Hamur gözünüze ilk etapta cıvık gelebilir. Kesinlikle endişe etmeden hamuru yoğurmaya devam edin. Yoğurdukça sizleri de göreceksiniz ki kıvam alacaktır.
Hamuru bu şekilde yaklaşık 5 dakika kadar yoğurdum. Sizin de gördüğünüz gibi hamurun kıvamı muhteşem gözüküyor. Sizler de denediğinizde göreceksiniz ki hamur yoğurdukça gerçekten dokusu ipeksi bir doku olacaktır. Hamurumuzun kıvamının tam bu şekilde olması gerekiyor. Artık istediğim kıvama geldi. Yoğurma işlemini bırakıp üzerine bir jelatin kapatıp yaklaşık yarım saat kadar mayalanmaya bırakıyorum. Dilerseniz hamurunuzu bu şekilde yoğurup buzdolabına kaldırabilirsiniz. Sabah da kalktığınızda tepsiye dizip pişirin. Çöreğiniz sıcak sıcak kahvaltıya hazır olmuş olur. Yaklaşık yarım saat kadar dinlendirdiğim hamur istediğim kıvama geldi. Öncelikle jelatinini açıp hamurun havasını alıyorum. Hamurun havasını aldım ve masanın üzerine biraz un serpip hamuru masanın üzerine alıyorum. Hamurun kıvamı yumuşak bir hamur olduğu için elinize yapışmalar olabilir. Ara ara elinizi una batırabilirsiniz. Çok değil, sadece masaya serptiğim unu hamura yedirene kadar hamuru toparlıyorum. Kesinlikle fazla un eklemeyelim. Aksi takdirde çöreğimiz istediğimiz yumuşaklıkta olmayabilir. Hazırladığım hamuru üzerini hafiften unladığım yağlı kağıdın üzerine alıyorum ve öncelikle elimle biraz bastıra bastıra açabildiğim kadar açıyorum ve daha sonra merdane ile devam ediyorum. Merdane ile açmadan önce hamurun üzerine biraz un serptim. Merdaneye yapışmalar olabilir. Çok bastırmadan hafif dokunuşlarla büyütebildiğim kadar büyütüyorum. Merdane ile yaklaşık 30 santim genişliğinde açtığım hamuru öncelikle bir kesici yardımıyla 8 eşit parçaya bölüyorum.
Şimdi sıra geldi bu çöreğin yapımının en keyifli kısmına. Sizin de gördüğünüz gibi hamur kesme kartıyla bu şekilde baklava dilimleri veriyorum. Verdiğimiz şeklin çörek piştikten sonra da kaybolmaması için hamur kesme kartını iyice hamurun en altına kadar bastıralım. Çöreğimize verdiğimiz şekil klasik baklava dilimi. Eğer yapamayan arkadaşlarım varsa buralarını yavaş geçiyorum. Yapabilen arkadaşlarım buralarını hızlandırarak izleyebilir. Siz çöreğin şeklini izlerken ben de size burada bir hatırlatma yapayım. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, beğen butonuna basmayı, benim için çok değerli olan küçücük de olsa bu bir çiçek olur, böcek olur bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın. Kanalımın büyümesi ve daha güzel yerlere gelmesi için desteğiniz benim için çok değerli ve çok önemli. Şeklini verdiğim çöreği fırın tepsisinin içerisine alıyorum ve üzerine bir poşet kapatıp yaklaşık 10 dakika kadar tepsi mayası yapıyorum. Eğer ki sizin daha fazla zamanınız varsa 15-20 dakikada tepsi mayası yapabilirsiniz. O şekilde daha güzel mayalanacaktır. Yaklaşık 10 dakika tepsi mayası yaptığım çöreğin üzerini açıyorum ve ayırdığım yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı süt ekledim ve fırça yardımıyla yumuşak dokunuşlarla çöreğin üzerine sürüyorum. Çöreğin yumurtasını sürdüm ve ardından mavi haşhaş serpiyorum. Ben mavi haşhaş kullandım ama tabii ki de siz isterseniz beyaz susam, çörek otu da serpebilirsiniz. 180 derecede ısıttım, fırında kızarana kadar pişiriyorum. Evet, benim fırınımda yaklaşık 35 dakikada istediğim gibi pişti. Sizin de gördüğünüz gibi görüntüsü muhteşem gözüküyor. Bu çöreği bu şekilde yapıp derin dondurucuda atabilirsiniz. İstediğiniz zaman çıkartıp tüketebilirsiniz. Gerçekten lezzetinden hiçbir şey kaybetmiyor.
İster kahvaltıya yapın, ister çay saatlerinizde yapın. Gerçekten ama gerçekten hem yapım aşaması çok kolay hem inanılmaz lezzetli. Dediğim gibi bu çöreğin hamurunu isterseniz akşamdan yoğurup sabah da pişirebilirsiniz. Ve isterseniz bu çöreği içli bir şekilde yapabilirsiniz. İster patatesli, ister peynirli, o şekilde de muhteşem oluyor. Tariflerimi denedikten sonra yorumlarda olumlu olumsuz belirtmeyi unutmayın. Diğer yapacak arkadaşlara da fikir olmuş olur. Siz bu muhteşem çöreğin iç dokusunu izlerken ben de sizlere veda edeyim. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.